Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Çanta Yayınları 8. Sınıf Matematik Etkinlik Kazanım Soru Bankası'ndan cebirsel ifadeler konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anki dersimizde cebirsel ifadelerde artık konu testlerinde sona geldik arkadaşlar. Bundan sonraki testimizde, yani bu videodan sonraki videomuzda arkadaşlar, artık cebirsel ifadelerde yeni nesil tarzdaki soruları çözmeye başlayacağız. Bu dersimiz artık konu tarama testindeki son konu tarama testimiz olacak bu kitap için arkadaşlar. Tabii ki kanalımıza sadece bu kitaptaki sorular değil, piyasada sizin başarınız için en faydalı olabilecek yayınların hepsini teker teker çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Özellikle bu çanta yayınlarının konu tarama testi anlamında, konu anlamı noktasında faydalı olduğunu düşündüğümüz için konu anlatım noktasında arkadaşlar çantadan başladık. Tabii ki konu anlatım noktasında farklı kaynakları da kullanacağız arkadaşlar. Evet, dersimize geçmeden önce sizlerden ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bizlerle sosyal medya hesaplarımızdan irtibat kurmayı, sosyal medya hesaplarımızı işte beğenmeyi ya da arkadaş olmayı, oralardan bizlerle irtibat kurduğunuz takdirde sizlere yol göstereceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi diyor ki burada x'i vermiş, y'yi vermiş. X artı y sayıları yukarıdaki belirtilen sayılara eşittir diyor. Tamam. Buna göre x artı y sayısı kaç basamaklıdır diyor. Değerli arkadaşlar, şimdi x dediğimiz sayı ne arkadaşlar? 81'in karesi artı 9'un karesi çarpı 8'in karesi. Y dediğimiz sayı ne arkadaşlar? 8'in karesi çarpı 9'un karesi artı 64'ün karesi arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, 9'un karesi çarpı 8'in karesinden kaç tane var elimde? Tabii ki bir burada bir burada var. Yani 2 tane 9'un karesi çarpı 8'in karesi var. Bir de şurada 64'ün karesi var. Burada da 81'in karesi var arkadaşlar. Şimdi baktığımızda değerli arkadaşlar burada ne görüyoruz? Tabii ki burada bir tam kare görüyoruz arkadaşlar. Çünkü neden diyecek olursanız 9'un karesi 81'e eşit, 8'in karesi 64'e eşit. Şurada da bir 2 var değil mi? Burada nedir arkadaşlar? Aslında bu 64 çarpı 64'tür. Şurada da 81 çarpı 81'dir. Bakın birincinin karesi, ikincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani bu arkadaşlar aslında 81 artı 64'ün neyidir arkadaşlar? Karesidir diyebiliriz size. 81 ile 64'ü topladığımızda ne olur arkadaşlar? 140, 145 olmuş olur. 145'in karesi kaç basamaklıdır diye soracak olursanız 145'in karesi arkadaşlar, 145 ile 145'i çarptığımızda aslında bunun 21.025 olduğunu, yani 5 basamaklı olduğunu görmüş olacağız arkadaşlar. Evet, ne diyor şimdi? Düzenlenen bir yardım kampanyası için Ebru 16x kare, Emir 9y kare, Engin 24xy TL bağışta bulunmuştur diyor. Buna göre bu üç kişinin toplam bağış miktarını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar 16x kare dediğimiz nedir aslında? Nedir aslında? 4x'in karesidir değil mi? 4x'in karesidir. Çünkü ne diyordum ben size? 3 tane terim varsa toplamında tam kare aklınıza gelsin. 2 tane karenin farkı varsa 2 karenin farkı gelsin. Artı şuradaki 9y kare nedir arkadaşlar? 3y'nin karesidir. Şunu da sona yazayım şöyle ben. Çünkü neden? Birinci terimin karesi, ondan sonra birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ondan sonra ikincinin karesi geliyor değil mi aklınıza? Şimdi şuradaki 24xy 24xy birinci ile ikincinin çarpımının iki katını veriyor mu? 4 kere 3 12, 12xy iki katı ne? 24xy. Heh, verdi. Demek ki bu bir tam karedir arkadaşlar. Yani bu 4x artı 3y'nin karesidir. O da ne olmuş oluyor arkadaşlar? B şıkkı olmuş oluyor. Evet, bu soruda ne diyor şimdi bize? Yukarıdaki cebirsel ifadelerin 1 ve eksi 1'den başka ortak bir çarpanı var ise birbirine bağlanmaktadır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda şuradakini ne yapalım? Şuradakini çarpanları ayıralım. Buradakini çarpanları nasıl ayırırım? X çarpı x kare eksi 4. Yani ne yaptım? X ortak parantezine aldım. Buradaki nedir arkadaşlar? Bu aslında x çarpı x 2 çarpı 2. Şöyle diyeyim ben size. 2 çarpı 2 x çarpı x. Şuradaki eksiden dolayı eksi eksi 3 terim olduğu için hani şüphem ne? Tam kare var mı yok mu? Onu kontrol ediyorum. Birinci ile ikinci çarpımı eksi 2x. 2 katını eksi 4x. Yani bana verdi. Dolayısıyla bu ne olmuş oldu arkadaşlar? X eksi 2'nin tam karesidir. Yani bu nedir arkadaşlar? X eksi 2 çarpı x eksi 2'dir. Tamamdır. Peki buraya baktığımızda şimdi burada x parantezini alırsam ne olur? X parantezini alırsam x artı 2 olmuş olur. Şuraya x parantezini alırsam ne olur arkadaşlar? X eksi 2 olmuş olur. Ne diyor bize şimdi? 1 ve eksi 1'den başka bir ortak bir çarpanı var ise birbirine bağlanmaktadır. Şimdi arkadaşlar şu ifade iki ifadenin ortak çarpanı var mı? Var. X ile x ortak çarpan. Şurası şöyle birbirine bağlı olmuş oldu. Peki şununla şunun ortak çarpanı var mı arkadaşlar? Burada bununla bunun ortak çarpanı var mı? Var aslında. Ben şurayı düzenlemedim. X kare eksi 4 nedir arkadaşlar? Bu 2'nin karesidir aslında 4. 2'nin karesi ise x kare eksi 2'nin x kare eksi 2'nin karesi ne olmuş olur arkadaşlar? 2 kare fark olmuş olur. X eksi 2 çarpı x artı 2 olmuş olur. Yani bu aslında x çarpı x eksi 2 çarpı x artı 2. Buradaki bu if'in ikisinin ortak çarpanı var. Dolayısıyla şu şekilde şunu da bağladım arkadaşlar.
Şunu da bağlamış oldum. X eksi 2'ler ortak çarpan çünkü. Burada arkadaşlar ortak çarpan var mı? Burada x eksi 2 çarpı x eksi 2. Burada x çarpı x artı 2 yok. Burayı bağlamıyorum o yüzden. Peki şu x'i var mı arkadaşlar? X eksi 2. Evet, x'ler var. Şurayı da bağlıyorum birbirine. Bu şekilde bağladım. X'ler ortak çarpan. Peki şu ikisi arasında ortak çarpan var mı arkadaşlar? X eksi 2, x eksi 2. Evet var. Şöyle de bağlamış oldum arkadaşlar. Burayı da bağladık. Peki şu x arasında ortak çarpan var mı? Bakın x artı 2. Şurada x artı 2 var. Dolayısıyla ben şurayı da bağlamış oldum. Hepsini kontrol ettiğimde şöyle bir şekil çıkacak. Hangisidir arkadaşlar bu şekil? Bakın şu şekil değil mi? Yani D şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet, bu soruda ne diyor arkadaşlar? Eni x metre olan bir halının 1 metresi 25 liradır diyor. Tamam. 1 metresi, yani şu şekildeki 1 metresi şöyle 1 metre olduğunu düşünün. Bunun 1 metresi diyor arkadaşlar 25 TL'dir diyor. Tamam. Alanı x kare artı 8x metrekare olan koridor eni ve metre fiyatı verilmiş olan halı ile tamamen kaplanacaktır. Bu işlem için kaç lira ödenmesi gerekir? Arkadaşlar hemen şurada biz x parantezini almamız gerekiyor. X parantezini aldığımızda şurada x kaldı. X ile x'i çarptığımda x kare olur. X ile neyi çarparsam 8x olur arkadaşlar? 8'i. Dolayısıyla buradaki ben şu alanı eni x metre olan bir bu şekilde halıdan ne kadar kaplamam lazım? Boyu x artı x artı 8 metre kaplamam lazım. Peki 1 metresi 25 TL ise arkadaşlar bunun x artı 8 metresi kaç TL'dir? X artı 8 ile 25'i çarpıyorum. Dolayısıyla bu x ile 25 çarptım 25x. 25 ile 8'i çarparsam arkadaşlar 200 olmuş oldu. 25x artı 200'ün olduğu hangisidir arkadaşlar? A şıkkıdır diyebiliriz. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Burada ne var şimdi arkadaşlar? Burada iki kare farkı var. Hemen görmeniz gereken şu. İki kare farkı ne diyor? Toplamları ile farkının çarpımıdır. Farkı ne bunun arkadaşlar? 295 ile 95'in farkı ne? 200. Tamam. Toplamları nedir bunun arkadaşlar? 380 mi oluyor? Evet, yok, 390 oluyor değil mi? 390. Eksi 200 çarpı 130 da burada var. Şurayı da şöyle 520 olarak yazalım. Şimdi burada ne yapıyorum arkadaşlar? Burada iki ortak çarpan parantezini alıyorum. 200 parantezini aldığımda birincisinde 300'ü yazmadım. Eksi ikincisinde 130'u yazmadım. Aşağıda bir 520'm hala beni bekliyor. 300'den 130'u çıkardığımda ne kalır arkadaşlar? 170 kalır. 200 çarpı 170 bölü 520 ne olmuş olur arkadaşlar? Hemen şimdi şurada bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Nedir o düzeltme arkadaşlar? Şuraya ben 390 yazdım. Buraya 300 yazdım farkındaysanız. Çünkü ne dedim? Bakın farkları 200, toplamları 390. Burada bir 200 ortak çarpan parantezini aldım. Şimdi burasının 390 olması gerekiyor arkadaşlar. Orada yanlışı düzeltmemiz gerekiyor.
390'dan 130'u çıkarırsam ne olur arkadaşlar? 260 mı olur? 260 olur. Şuradaki 260 ile şuradaki 260 ile 520 sadeleşir. 260 ile 260 bir defa. Burada 260 iki defa. 200'ü de 2'ye bölersem arkadaşlar bunun sonucu nedir? 100'dür. Yani cevabımız A şıkkı olmuş olur. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Ne diyor şimdi bize burada? Bir taksinin ücretlendirilmesi diyor. Açılış için x eksi 3'ün karesi kadar para versin. Para verirsin. Her kilometre için diyor x artı 1 TL ücret edersin diyor. Buna göre taksiyle 3x eksi 5 kilometre giden Ali Bey ödeyeceği ücretin TL cinsinden eşitini gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar açılış için şu ücreti verdim. Açılış için x eksi 3'ün karesini verdim arkadaşlar. Artı her kilometre için arkadaşlar x artı 1 lira verdim. X artı 1 lira verdim. Kaç kilometre gittim arkadaşlar? 3x eksi 5 kilometre gittim. Toplamda vermiş olduğum ücret budur arkadaşlar. Şurada şimdi buranın tam karesini açayım. Birincinin karesi nedir? X karedir. Birinci ile ikincinin çarpımı nedir arkadaşlar? 3x 2 katı nedir? 6x. Buraya ne gelecek? Şuradaki işaretin aynısı gelecek. Eksi 6x. İkincinin karesi nedir arkadaşlar? 3'ün karesi 9. Şimdi devam ediyorum şurada. X ile 3x'i çarpıyorum. 3x kare. X ile eksi 5'i çarpıyorum. Eksi 5 x. 1 ile 3x'i çarpıyorum. Artı 3x. 1 ile eksi 5 çarpıyorum. Eksi 5. Evet arkadaşlar şimdi toparlıyorum. X kare artı 3x kare ne oldu arkadaşlar? 4x kare oldu. Eksi 3x eksi 5x daha. Eksi 11x. Eksi 11x'ten 3x'i çıkarırsam ne olur arkadaşlar? Eksi 8x olmuş olur. 9'dan 5'i çıkarırsam ne olur arkadaşlar? 9'dan 5 çıkarırsam 4 olmuş olur arkadaşlar. Şimdi diyor ki TL cinsinden eşitini gösteren ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne demiştim arkadaşlar? 2, 3 tane terim varsa böyle ve kareli ifade varsa buradaki de tam kare ise siz neden şüpheleneceksiniz? Daha doğrusu tahmin etmeniz gereken şey nedir? 2 kare farkıdır. Buradaki 2 ile 2'nin karesidir değil mi? Şuradaki nedir arkadaşlar? 2x'in karesidir. Şuradaki eksiden dolayı ben şuraya eksi yazıyorum. Acaba bu 2x eksi 2'nin tam karesi midir? Kontrolümü sağlıyorum. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı buraya veriyor mu? 2x ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 4x. 2 katı eksi 8x. Tamam oldu. Demek ki bu 2 kare, tam karedir arkadaşlar. 2x eksi 2'nin ne olmuş oldu? Tam karesi olmuş oldu. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Evet, bir sonraki sorumuzda arkadaşlar böyle bir şekil sorusu var. Bu şekil sorusunda ne diyor? Bu oyunun kurallarına göre şekildeki kareden elde edilecek sonucun özdeşi aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi 2 çarpı 2 karede oynanan bir oyundaki kurallar şu şekildedir diyor.
Birinci kare ne yapıyormuş arkadaşlar? Şekildeki gibi yatay eksendeki katlanarak üst üste gelen sayılar çarpılıyormuş. Yani şöyle katladığında siz bunu şöyle katladığında 3 ile 5 çarpılacak. 2 ile 4 çarpılacak. Burada örnek vermiş. İkinci adımda da diyor ne yapıyorum diyor. Birinci adımda katlama sonucu katlama ile oluşan dikdörtgen dikey eksende şekildeki gibi katlanarak üst üste gelen sayılar toplanır ve sonuç bulunur diyor. Yani bununla da bunu ne yapıyorum? Topluyorum. Bakın şununla şunu çarpıp şununla şunu çarpıp şuralara yazdım. Daha sonra bu sonuçları yani 15 ile 8'i topladım arkadaşlar. Yapmam gereken sadece bu. Şimdi aynı işlemi burada yaparsam ne olur? Burayla burayı çarpayım şimdi. Burayla burayı çarpayım. 16 ile 16x ile 4'ü çarparsam ne olur arkadaşlar? 64x kare olmuş oldu. Değil mi? Burayla burayı çarparsam ne olur arkadaşlar? Eksi 36y kare olmuş oldu. Bu ikisini toplarsam ne olur arkadaşlar? Bu ikisini toplarsam 64x kare eksi 36y karedir. Buradan neden şüpheleneceğim ben şimdi? Ya da tahmin etmem gereken şey ne? 2 kare farkı. Çünkü iki tane terim var. İki tane ikisinde tam kare olabilir. Bu nedir arkadaşlar? 8x'in karesidir değil mi? Yani bu 8x'in karesidir. Şu nedir arkadaşlar? 6y'nin karesidir. 6y'nin karesi. Dolayısıyla burası ne olmuş oldu? 2 kare fark olmuş oldu. Yani 8x eksi 6y. 8x artı 6y. Neydi iki kare farkı? Farkları ile toplamlarının çarpımı hangisi şıkta var diye bakacak olursak şöyle 8x eksi 6y, 8x artı 6y yani C şıkkı şıklarda var arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Gerçekten de hani iki kare farkı ve tam kareyi siz sorularda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Cebirsel ifadeleri ben inanıyorum ki çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani hangi tür soru gelirse gelsin cebirsel ifadeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece şekillerde de biraz daha böyle alan bilginiz varsa alan nasıl hesaplanır? İşte taralı alan, tüm alandan taralı alanları çıkarma falan bunları da görebiliyorsunuz. Cebirsel ifadelerden gelen soruları yapmama şansınız kesinlikle yok arkadaşlar. Kesinlikle o soruları yaparsınız. Evet, diyor ki bize yukarıda verilen kartların her birinin arkasında bir doğal sayı yazılıdır ve kartlarla ilgili şu bilgiler bilinmektedir. A kartı dışında bulunan kartlardaki sayıların toplamı 132'dir. Bakın A kartı dışında bulunan kartların sayılarının toplamı 132'dir. Yani B, C, D'nin toplamı arkadaşlar 132'ymiş. Şuraya yazalım isterseniz. B artı C artı D'nin toplamı neymiş arkadaşlar? 132'ymiş. B kartı dışında bulunan kartlardaki sayıların toplamı 128'dir. Yani B, A, C, D'nin toplamı neymiş arkadaşlar? A artı C artı D'nin toplamı 128'miş. C kartı dışında bulunan kartlardaki sayıların toplamı 126'dır. C kart dışındaki kartlar nedir arkadaşlar? A, B, D'dir. Yani A artı B artı D neymiş arkadaşlar? 126'ymış. D kartı dışında bulunan kartlardaki sayıların toplamı 118'dir. Yani bu kart dışındaki sayılar nedir? A, B, C'dir. Yani A artı B artı C'nin toplamı neymiş arkadaşlar? 118'miş. B kartına yazan sayı kaçtır diyor. Arkadaşlar Siz bunların hepsini topladığınızda kaç tane A var burada? 1, 2, 3. Kaç tane B var? 1, 2, 3. Kaç tane C var? 1, 2, 3. Kaç tane D var? 1, 2, 3. Hepsini alt alta topladığınızda arkadaşlar, hepsini alt alta topladığınızda 3 tane A var. 3 tane B var. 3 tane C var. 3 tane de D var. Bunların toplamı nedir? Tabii ben şu tarafları da toplayacağım. 10, 16, 24. Elde var 2. 3, 2, daha 5, 7, 8, 2 de elde 10. Elde var 1, 1, 2, 3, 4. Bir de elde vardı. 504 etmiş oldu. Şimdi ben bunları 3 parantezine alırsam ne olur arkadaşlar? A artı B artı C artı D olmuş olur. Bu da 504'e eşit. 504'ü de 3'e bölersem neyi bulmuş olurum arkadaşlar? A artı B artı C artı D'yi bulmuş olurum değil mi? Bu nedir o zaman? 504 bölü 3. Nedir yani? Bunun cevabı da 5'i 3'e bölersem 1 defa, 20'de 6 defa, 24'te 8 defa. Yani 168 olmuş olur arkadaşlar. A artı B artı C artı D 168 olmuş olur. Bana neyi soruyor? B'yi soruyor. O zaman ben bu B'yi bulmak için A, C, D'nin toplamını bilmem lazım. Nerede A, C'nin toplamı? A, C, D'nin toplamı burada. Şu üçünün toplamı neymiş arkadaşlar? Üçünün toplamı 128'miş. A artı C artı D 128. 128 artı B eşittir 168 ise arkadaşlar 128 ile neyi toplarsam 168 yapar? Tabii ki 40'ı, yani cevabımız A şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet, bu soruda ne diyor şimdi bize arkadaşlar? Hamza diyor 2y eksi 1 tane 2y artı 1 sayısını topluyor. Fakat işlemi yanlış yapıp sonucu 2 eksi 4y kadar fazla buluyor. Sonucu yanlış yapıp ne yapıyor? Sonucu 2 eksi 4y kadar fazla buluyor. Hamza'nın yanlış bulduğu sonuç aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar önce biz doğrusunu bulalım. 2y eksi 1 tane 2y artı 1 sayısını toplamak ne demek arkadaşlar? Şimdi 3 tane 4'ü toplamak ne demek? 3 tane 4'ü bakın. Buraya baktığınız arkadaşlar şöyle 3 tane 4'ü topladığınızda ne yaparsınız? 3 ile 4'ü çarparsınız değil mi? İşte olay da yine burada bu şekilde oluyor arkadaşlar. 2y eksi 1 tane 2y eksi 1 tane 2y artı 1 sayısını toplamak ne demek? 2y eksi 1 ile 2y artı 1'i ne yapmak demek arkadaşlar? Çarpmak demek. Şimdi normalde bulmanız gereken doğru cevap nedir? 2y eksi 1 çarpı 2y artı 1. Bu nedir? 2y'nin karesi eksi 1'in karesi. Yani bu nedir arkadaşlar? 2y'nin karesi 4y karedir. 1'in karesi 1'dir. Yani eksi 1'dir. Bunu yanlış yapmış. Ne kadar fazla bulmuş arkadaşlar? Ne kadar fazla bulmuş? 2 eksi 4y kadar fazla bulmuş. O zaman demek ki yanlış bulduğu cevap bu. Yani 4y kare eksi 4y Şurayı yazıyorum şuraya. Bu da ne arkadaşlar? Artı 1. Peki bu tam kare olabilir mi? Olabilir. Ne dedim ben size? 3 tane terim varsa buradan tam kareden tam kare tahmininde bulunabilirsiniz. Çünkü neden arkadaşlar? Şu 2y ile 2y'nin çarpımı değil mi? Şu ifadede 1 ile 1'in çarpımı. Şuradaki eksiden dolayı ben bunu eksi 1 ile eksi 1'in çarpımını yazarsam bununla birinci ile ikincinin çarpımının iki katı bana şuraya veriyor mu? Birinci ile ikincinin çarpımı 2 eksi 2y, 2 katı eksi 4y. Tamam. O zaman bu arkadaşlar 2y eksi 1'in tam karesidir. Yani arkadaşlar bu C şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Yukarıda verilen çarpan ağacına göre aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi boş kutulardan birine yazılamaz diyor. Değerli arkadaşlar şurada bir ne yapacağız? Tam kareyi göreceğiz. Bu arkadaşlar 2x'in karesidir değil mi? Bu nedir arkadaşlar? 10'un karesidir. Şimdi 2x'in karesi eksi 10'un karesi nedir arkadaşlar? Aslında 2x eksi 10 çarpı 2x artı 10'dur değil mi? Şimdi siz buraya 2x eksi 10 yazabilirsiniz. Şuraya 2x artı 10 yazabilirsiniz. Şurada da bir iki parantezini alırsınız arkadaşlar. Ne olur bu? X eksi 5 olmuş olur değil mi? İki parantezini alırsınız. Şimdi siz bu durumda 2x eksi 10 yazıyorsunuz. 2x artı 10 yazıyorsunuz. 2'yi yazıyorsunuz. Bir de x eksi 5'i yazıyorsunuz. Tabi bu durumda arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz şimdi? Buraya, bunu buraya, bunu buraya yazıyorsunuz ya. Böyle de bir şey yapabilirsiniz. 2x artı 10 ile 2x eksi 10'un çarpımı da olarak da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani artılıyı buraya yazabilirsiniz. Artılıyı buraya yazarsanız 2 buraya gelir. O zaman artı 5 de buraya gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi baktığınızda x artı 5'i buldum. Az önce de x eksi 5'i bulmuştum arkadaşlar. 2'yi buldum. Şimdi bize ne diyor? Çarpan ağacına göre aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi boş kutulardan birine yazılamaz diyor arkadaşlar. Şimdi ben burada arkadaşlar ne yaptım? 2x'in karesi eksi 10'un karesi olarak yazdım ya. Ben burada şu şekilde de yazabilirim arkadaşlar. Önce bir 4'ün ne yapalım? Parantezini alalım. 4 çarpı x kare eksi 25 olmaz mı burada? X kare eksi 25 olur değil mi? Şurada da bir ne var arkadaşlar? 2 kare farkı var. X kare eksi 25, x kare eksi 5'in karesi. Yani ne olmuş olur orada? X eksi 5 çarpı x artı 5 olmuş oldu değil mi? Yani şuradaki 4'te şuraya yazdığımı düşünün. Şimdi o 4'ü siz şuraya yazın. O 4'ü siz şuraya yazın. X kare eksi 25'i de şuraya yazdığınızı düşünün. X kare eksi 25'i de şuraya yazdığınızı düşünün. X kare eksi 25 de nedir arkadaşlar? X kare eksi 25 bakın buraya yazdım. Değil mi? Şunu da yazmıştım. Şunu da yazmıştım. X kare eksi 25'i buraya yazarsanız x eksi 5 çarpı x artı 5'tir bu da. Yani 4x'i siz orada hiçbir şekilde yazamıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, a kare eksi 4b eşittir 24'tür diyor. A küp eksi 4abd 144'tür diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda a nedir diyor. Arkadaşlar ben şurada bir a parantezini alırsam, bakın şurada a parantezini alırsam neyi bulmuş olurum? A kare eksi 4b'yi bulmuş olurum değil mi? A kare eksi 4b'yi bulmuş olurum. Yani bu da 144'e eşit zaten. Peki şurada a kare eksi 4b yazıyor mu? Yazıyor. O neye eşitmiş? 24'e. A çarpı 24 eşittir 144'ten. 144 bölü 24 bana neyi verir arkadaşlar? A'yı verir. 144'ü 24'e bölersem ne olur? 6 cevabı bulunmuş olur arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde bu noktada bitirmiş olduk. Artık cebirsel ifadelerde konu tarama anlamında, konu anlamı anlamında her şeyi biz artık öğrenmiş olduk arkadaşlar. Size her şeyi detaylıca anlattık. Bundan sonraki videolarımızda yeni nesil sorulara geçeceğiz. Cebirsel ifadelerde çanta yayınlarında baktığımızda 4 tane yeni nesil testi var arkadaşlar. Bunları çözeceğiz ve bunun dışında da tabii ki elbette her zaman dediğim gibi diğer kaynaklardaki, diğer değerli kaynaklardaki sizin sınavda başarılı olabileceğinizi düşündüğümüz, size faydalı olacağını düşündüğümüz kaynaklardaki soruları da peyderpey çözeceğiz arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın ve bizlerle sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram ve Facebook hesaplarımızdan, Facebook gruplarımızdan irtibat kurmayı, Facebook gruplarımıza katılmayı, Facebook işte hesabımıza arkadaş olmayı ve Instagram hesabımızda bizleri takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar ki sizlere bir yol gösterebilelim ve yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.